Bu bazen bizim hayatlarımızda da olur. İşte insanı Cenab-ı Hak kainatın yanında ehadiyetinin tecelliyatına münhasır bir varlık olarak yaratmış. Kainatı gezip dolaşıp da boğulacağımıza insana bakıp Allah'ı bulmak daha kolaydır. Şöyle bir misalle bunu nazara verebiliriz. Mesela düşününüz ki İstanbul'un arazisi genişliğinde bir ressam oraya bir gül resmi yapmış. Ama arazi İstanbul'un ara, alanı genişliğinde. Tek bir gül resmi yapmış. İnsanları da o çizgilerin veya o gülün ne olduğunu bilmeye ve tanımaya vazifelendirmiş. Bu bir gül resmidir. Gidin gezin bakalım gülün neresi, nasıl, ne şekilde yapılmış diye bizi imtihana tabi tutsa. Yüzlerce insanı o alana soksa, o çizgilerin büyüklüğünü herhalde bir otoban kadar düşünmemiz lazım. Tek bir gül olunca. O çizgilerin dönüp dolaşıp o çiçeğin polenini veya taç yaprağını veya dalının bir kenarını veya diye başka özelliklerini meydana getirdiğini nasıl bilebiliriz ki? Hepimiz çizgilerin içerisinde, yolların içerisinde kayboluruz. Onları manasız telakki ederiz. Niye? Tamamını görüp ihata edemediğimizden dolayı nakısı eksik bakışımız o çizgileri hikmetsiz, maslahatsız, abes, boş bir çizgi olarak çizilmiş, kıymeti olmayan çizgiler olarak düşünürüz. Buna doğru bakmanın iki yolu vardır. Ya yukarıdan bakacağız, manevi yüksekliği olan, manen terakki eden, olayları yüksekten bakıp algılayabilen, sebeplerin üzerinden çıkan bir insan misali. Uçaktan baktık mı? Aa, o insanların gezip boğulup mana veremedikleri çizgilerin bir gülü temsil ettiğini ancak görürüz. Herkes yukarı çıkamaz. Herkes kainatı akıl odasına misafir eden getirip, evirip çevirip orada, değil mi? Tefekkür yapamaz. Çoğumuz işte bu sebepten dolayı materyalistler, bazı felsefeciler sebeplerle gidip işin içinden çıkamadıklarından dolayı boğulmuşlar. Ama üstten bakanlar, sebeplerle bağlı olmayanlar, onun içerisinde gark olmayanlar yüksekten baktıkları için onların boğulduğu alanları da görmüşler. Onları boğan madde Üstad benim topuğumu dahi ıslatmadı. Bir yüksekten bakma, herkes yükseğe çıkıp bakamayacağına göre ama herkes de o imtihana tabi. O gülün ne anlama geldiğini, çizgilerin onu bilmek için vazifelendirildiğini düşünelim. Usta, herkes vahidiyetle gülü anlayıp idrak edemeyeceği için onun bir kenarına, arazinin bir metrekaresine onun mikrofilmini yapmış koymuştur. Sen de buraya bak. Gördün mü? Var mı burada bir anormallik? Yok. Büyüğü de böyledir. Yap mukayeseni. İnsan küçük bir kainat. Ve kainat büyük bir insandır. Kainatın uzak çöllerine gidip de Değil mi? Sebepler tahtında Cenab-ı Hakk'ı bulmada ve tanımada boğulacağına tıbba bak. İnsan herhangi bir çizginin, çizgisinin veya hücresinin veya diyelim ki bir sinir sisteminin herhangi bir yerinin aleyhine bir cümlesi var mı? Hepsi hikmetlerle, maslahatlarla, amaç ve gayelerle donatılmış. Falan kemiğin falan falan kenarındaki hafif bir eğikliğin dahi onlarca hikmeti var. İnsanda hikmetsizlik yoksa, İnsan Hakim isminin tam güzel bir aynası ise, her şey dört dörtlük mükemmelse, tıp ve fenler bunun delil ve burhanı ise, büyüğü de bunun gibidir. İşte o büyük dediğimiz kainatta, değil mi? Hoşumuza giden ve gitmeyen ne kadar olay varsa benim hoşuma gitmiyor. Rabbim onu yaratıyor. O cihetten baktın mı gerek korona, gerek hoşumuza gitmeyen bizim canımız yakan olaylar dolayısıyla güzel oluyor. İnsanın vücudundaki bazı hoşa gitmeyen işler gibi. Zahiren çirkindir ama hakikat noktayı nazarında güzeldirler. İnsan hususunda çelişkiye düşmeyen, ittifakla dört dörtlük Hakim isminin tam bir aynasıdır diyen fen, nasıl onun büyüğü kainat hakkında tereddüde düşer ki? Düşüyorsa ihata edemeyip, yüksekten bakamayıp, sebepler canibinde boğulduğundan dolayı, dolayıdır. Orada boğuluyorsa buraya bakacak, burayla orayı mukayese edecek. Şimdi Bediüzzaman Hazretleri de işin hakikat noktayı nazarından olaylara baktığı zaman, çoğumuzun üzülüp canımızın yandığı, moralimizin bozulduğu meselelerde rahmetin, hikmetin cilve ve tecelliyatını okuyor.